Herkese merhaba, özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi altı Cuma, Bursa At Yarışı tahminiyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Açıklama kısmına Excel formatı bülteni ekliyorum. İndirip inceleyebilirsiniz. İzmir'de ekleyeceğim altı koşulu. Ee, onu da indirip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu videoya da bir yüz elli beğeni gelirse yarın iki bülten paylaşırım. Normalde aslında beklediğim kadar beğeni gelmedi ama az atlı, az atlı ve az koşulu bir program olduğu için İzmir bültenini ekledim. Ve aynı zamanda beğeni atma çabanızdan dolayı ekledim. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu özellikle beğeni sayılarınızı arttırırsanız çok mutlu olurum. Aranızda da abone olmayanlar vardır mutlaka. Abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum ve şimdiden de teşekkür ederim. Ben İzmir çok tartışmalı bir foto finish kararına da sahne oldu. Karar, yani makine hata yapar mı yapmaz mı? O konuda yorum yapmak istemiyorum. Yap, yapmaz diye tahmin ediyorum. Ama kararın geç açıklanması herkesi şüpheye düşürüyor açıkçası. Bunun biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Yani genel olarak İzmir'le alakalı benim hakem kararlarına çok şaşırmadığımı söylemeliyim artık. yedi koşulu bir program var. Birinci koşu şartlı dört dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte start alacaklar. Dişileri göreceğiz. Altılı ganyan haricinde bir yarış. üç safkan benim için ön plana çıkıyor. Bunlar iki numaralı Mist Ecdat son dört yarışın üçünde yetmiş üstü performanslar aldı. Genel olarak formda denebilir. İstikrarlı. Derece olarak da Bursa'da iki sıfır üç ve sıfır dörtlük dereceleri oldukça iyi, yani grupta ön plana çıkan derecelerden. Jockey olarak da bence gayet büyük bir avantaja sahip diyebiliriz. iki numaralı Miss Ecdat ilk şans vereceğim isim. En ciddi rakip bir numaralı Secret Mirror. Bu safkan da e, aradan sonra bir tane koşu gördü. Yani onu da biraz bence nefes açmak için koşmuştur diye düşünüyorum, kısa mesafeli olduğu için. Normalde uzun mesafede daha iyi yarışlar yapabiliyor. seksen yüz üzerinde performansları var. Normalde çok kaliteli. Mesafenin uzaması lehine nefes problemi yaşamazsa daha bir tane yarış gördü. E, bu koşuda da şanslı olabilir. Derece ve performansları fena değil. Özellikle Kocaeli pistini çok seviyordu. Bursa'daki dereceleri iki sıfır altının altına inemediği için ikinci sırada bıraktım ve hala bir nefes problemi olur. Çünkü daha henüz sadece bir koşu gördü. Böylesi bir mesafede en az iki koşu görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yine tabii kalitesiyle üstesinden gelebilir ve dört numarada Marion diyeceğim. Grubun kaliteli isimlerinden biri bu safkanın da işte çim pistte daha başarılı bir isim. Kumda da ortalama performansları var. Şuradaki iki sıfır beş civarındaki dereceleri bu koşuda da şanslı olabileceğini gösteriyor. Onun da bir yüz on altı günlük arası var. Ancak kalitesiyle o da şanslı olabilir. iki bir dört sıralamasını yapacağım. Bütçe dahilinde oynadığınız bahis türüne göre değerlendirebilirsiniz. İkinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşacaklar. Günün bence en zor koşusu. yedi safkanı sıralayacağım. Öncelikle beş tanesini söyleyeceğim. bir numaralı Bereket geldiğiyle başlayacağım.
Hem eşkal olarak hem kalite olarak sanki rakiplerinden biraz daha önde. Son iki yarışı çok başarısız. Bu son iki başarısız koşusuna rağmen Ali Yıldız'ın tekrar biniyor olması ve daha önce de sıklıkla binmiş olması, derece olarak bir yirmi iki on sekizinin bulunmuş olmasından dolayı ilk şansı ben bir numaralı Bereket Geldi'ye vereceğim. En ciddi rakip üç numaralı Eyberk. otuzun üzerinde performanslar var. Son koşusu başarısız. Islak pistten mi etkilendi bilemiyorum. Bir önceki normal pistteki yarışı bir yirmi iki içerisinde güzel bir derece. Halit Gökçe ile ikinci sıradan değerlendiriyorum. yedi numaralı Nefes Veren. İdmanındaki ben görüntüsünü bayağı beğendim. Eşkal olarak güçlü bir safkan. Performans olarak da otuz civarında geziyor. Aradan sonra bir tane koşu gördü. Şimdi en iç kulvardan Tolga Yıldız'la tekrar start alacak. Üst üste dördüncü kez biniyor Tolga Yıldız. Dolayısıyla da dikkate değer ve idman görüntüsünü beğendiğim için şans vereceğim. altı numaralı Kızıl Kuyruk yine otuz üstü performansları bulunan bir isim. Son koşusu başarısız oldu. Belki pistin ıslaklığından etkilenmiş olabilir. Bursa'da bir yirmi iki buçukluk bir derecesi var. Pedigri olarak da tam bir kum atı yani. Soner Kısrak Baba'da bilgini görüyoruz. Recep Ketme ile bence şanslı olabilir. İdman görüntüsü fena değildi. dört numaralı Göktürk Bey son yarışında otuz performans aldı. Islak pistte bir yirmi dörtlük bir derecesi var. Yani gelişme aşamasında olan bir isim. Gümbür gümbür temsilcisi. Güzel bir eşkali var. Cem Altun'la üst üste ikinci kez start alıyor. Uygun rakipler arasında şanslı olabilir. Daha sonra iki numaralı Birgeda. Bu safkanın aslında çok iyi bir kumaş olduğunu düşünüyorum. Bir türlü yarışa başlamıyor. Diğer atlardan falan korkuyor. Göz koruyucu takılmış. Belki bu korkusunu yenebilir. İdmanda gerçekten çok iyiydi yine. Yani hep idmanında iyiydi. Takip ettiğim bir safkan. Ama işte yarıştaki o rakiplerinden korkma olayı devam ederse tabii ki diyecek bir şeyim yok ama eğer bu sorun olmazsa bu yarışında çok farklı koşabilir. Yani bütün takıları takmışlar, bütün tuşlara basmışlar. Faydası olursa iyi bir şekilde izleyebiliriz. Tabii ki bu kadar fazla takı bir anda e, hemen fayda vermeyebilir yani. Çok fazla takı var. E, o bir e, kafasını karıştırabilir safkanın ama e, yarış içerisinde çok farklı bir durumla karşılaşmış olacak. Ancak idman görüntüsünü yansıtırsa ki idman görüntüsü bütün takıları var mıydı göremiyorsun yani çünkü biraz karanlık bir ortamda koşulmuş. E, kalitesi çok yeterli bu safkanın. E, yani değerlendirebilirsiniz geniş tutuyorsanız ve dokuz numaralı Uzun Yunus diyeceğim. Yani genel performansları yirmi otuz civarında, fena performanslara sahip değil. Urfa pistinin derecesini pek kıyaslayamıyoruz. Bir şans vermekte fayda var. Bazen farklı bir piste çıktıklarında farklı performanslar ortaya koyabiliyorlar e, diyebiliriz. Ve sıralamam bir, üç, yedi, altı, dört, iki, dokuz bütçe dahiline değerlendirebilirsiniz. Üçüncü koşu on beş handikap dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kum pistte koşacaklar. üç safkana şans vereceğim. bir numaralı Hızlı Eren'le başlayacağım. Bu mesafede kesinlikle çok daha farklı koşmasını bekliyorum. Uzayan mesafeyi bekliyordu. Yani baba Karayüzüm zaten. Mesafede bin sekiz yüzde uzadı. Çok ciddi bir avantaj olacağını düşünüyorum ben. Dereceleri zaten bu bin dört yüzde bile çok iyi. Hem performans olarak da gayet güzel. Tek dezavantajı aprantisi. Ben uzun da farklı koşmasını beklediğim bir numaralı Hızlı Eren'e ilk şansı vereceğim. En ciddi rakibi iki numaralı Tan Tarık. Onun da altmış üstü performansları var. Son üç yarışında iki tane B, bir tane A aldı. Ali Yıldız gibi bir jokey avantajına sahip, derecesi iki sıfır sekizlerde. O da mesafede çok sıkıntı yaşamayacak görüntüsü var açıkçası. İkinci sıradan değerlendiriyorum. Ve dört numaralı Ersel Efe. Bu safkan da son dört yarışında iki tane A, iki tane B aldı. Son yarışta bir uzun performansı, bir uzun deneyimi olmuş bir safkan. Uzunun yaptığını gösterdi yani. B form aldı. Sulu pistte olsa iki sıfır sekiz. Diğer İstanbul'daki derecesi iki sıfır yedi. Yani bu koşu için çok yeterli performanslara sahip bir isim. Bu koşuda bir iki dört sıralamasını önereceğim. Dördüncü koşu on yedi handikap, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. İki isimle risk alacağım burada. Favorim dört numaralı Junior Başkan. Yani ne alaka anlamadım bu aprantiyi. Ee, kaç kilo fark ediyor bilmiyorum ama yani altmış kilo da olsa bu safkan çok şanslı olur zaten. Son koşusu e, sulu pistte bir yirmi yedi. Daha önce de çok iyi dereceleri var. Normal pistte İzmir'de bir yirmi yedi seksen iki. Çok formda. Yani bu kadar bu denli bir kilo avantajına ihtiyacı var mı? Hiç bilmiyorum. En üç kulvar avantajıyla grubun en formda ismi. Dereceleri de çok iyi. Çok iyi bir durumda geliyor. dört numara Junior Başkan. İdman görürse çok sağlıklı. İdmanda bile beraber değillermiş. Yani o yüzden ne alaka dedim ama favori önereceğim tabii ki de. E, rakibi de bir numaralı Max Bueno. Çok kaliteli bir safkan. Biraz daha mesafede daha iyi performanslı ortaya koyuyor ama son koşusunu kısa mesafede de iyi koşabileceğini söylemiştim. Öyle de oldu. Yine uygun rakipler bulduğunu düşünüyorum açıkçası. Yine uygun rakiplerle start alıyor. Kendisini tanıyan bir aprantiyle start alıyor. Öyle bir avantajı var onun. Bu dört ve bir ile geçmeye çalışacağım bir koşu olacak. Yani umarım binicilerden dolayı bir sıkıntı yaşamayız bu yarışta. Genelde de söyledim başıma gelir. Umarım bu koşuda gelmez. Beşinci koşu on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Dişi tayları göreceğiz bu koşuda ve ben burada ekürleri banko önereceğim. Her ikisi de farklı farklı birbirinin üstünlükleri var. Little Battler biraz daha mesafenin bin dört yüz olması avantajı olacak. Daha idareli gidersek Kios da kazanabilir. Onun dezavantajı binicisi Nurettin Şen. Kesinlikle çok formsuz bir jokey. Little Battler ise daha mesafede daha başarılı olabilecek bir safkan ki bin dört yüzde sonlarda daha kuvvetli olacağını düşünüyorum. Derece olarak da zaten bir yirmi dokuz yirmi yedi ve normal pistte yaptı. Mustafa Çiçek'le üst üste üçüncü kez start alacak. Yani daha çok göz önünde olan üç numaralı Little Battler gibi gözüküyor ama Kios'un da iki yarışta çok başarılı. Son yarışı ıslaktı. O yüzden belki performansını tam ortaya koyamamış olabilir. Mustafa Çiçek bu safkanı da bilmişti ama bunu tercih ettiğine göre muhtemelen Little Battler'ı daha uzun vadede başarılı buluyorlar ki eşkal olarak öyle gözüküyor açıkçası. Biraz daha ama mesafede daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Orta ve uzun mesafelerde daha iyi koşacağını düşünüyorum. Kios da bir avantaj elde ederse koşuyu bitirebilir. Yani ekürleri burada banko olarak önereceğim.
Altıncı koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum pistte koşacaklar. dört safkana şans vereceğim. Favorim sekiz numaralı Kaya Ersen. Son iki yarışı otuzun üzerinde gayet yüksek performanslar. Derecelerine baktığımda Maiden üstü bir performans. bir yirmi iki kırk altı. Güzel eşkalli. Tek dezavantajı bence binicisi olacak. sekiz numaralı Kaya Ersen favorim. En ciddi rakip altı numaralı Balatürk. Maiden performansları son derece yeterli. Onda da bir yirmi iki var. otuz üstü performanslar var. Son koşusu belki ıslak pistten etkilenmiş olabilir. Aynı jokey Okan Gökçe ile devam ediyor ve e, bu koşuda çok şanslı olacaktır diye düşünüyorum. iki numaralı Tek Ömer, yani Maiden'ların vazgeçilmez safkanı. Ben anlıyorum, Maiden'dan çıkarsa da çok fazla kazanacak bir safkan değil açıkçası. O yüzden Maiden'da ne kazanabilirse kazanıyor. E, genel performansları aslında tabii ki de koşuda çok şanslı olabilecek bir isim ama e, bu geçtiğimiz dönemde kazanmama durumlarından dolayı ben üçüncü sırada bıraktım. bir yirmi iki doksan üç yani gayet güzel bir derece. Son dört yarıştan A aldı. Mahsun Turan'la şanslı olacaktır ve yedi numaralı Emirhat, yani eşkali güzel bir safkan, otuzun üzerinde performansları var. Şurada kırk dört var. Derece olarak da rakiplerine çok yakın. bir yirmi üç yirmi. Yani rakiplerinin en ufak hatasını affetmez ya da kendi performansını yükseltebilirse iyi bir yarış koşabilir. Aynı aprantisi daha önce binmişti. yedi numaralı Emirhat'a da yazarsak daha rahat bir koşu olur ki anne familyasına kazanan safkanlar var. O yüzden de uzun vadede meydandan çıkacak bir görüntüde. sekiz altı iki yedi bu koşudaki sıralama. yedinci ve son koşu on beş handikap. dört yukarı Arap kısrakları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. altı safkana şans vereceğim. Yine birbirini geçebilecek safkanları görüyoruz. üç numaralı Berranur. Kesinlikle bu mesafenin en avantajlı safkanı olarak görüyorum. Ki çok da iyi bir jokey avantajı var. üç numaralı Berranur'u ben koşu kazanmaya yakın da görüyorum. Son koşusu nemli de olsa bir otuz altı doksan altı. Tabii İstanbul yarı sentetik biraz hızlı bir pist. Ancak Kocaeli'ye de baktığımızda bu safkan otuz yedi yapıyor. Kısa mesafede böyle bin iki yüz bin dört yüzde iyi performansları var. İyi bir jokey var. Biraz dış kul var. Dezavantajına rağmen favorim olacak üç numaralı Berranur. En ciddi rakip altı numaralı Yaren Yer. O da kısada etkili performanslarla geliyor. İki tane, bir tane B, bir tane A aldı. Son dört yarıştan kırk üstü performansları var. bir otuz dokuzlarda derece yapabilmiş. Mustafa Çiçek de üst üste üçüncü kez koşuyor. En ciddi rakip noktasında Yaren Yer var. O da biraz dış kulvar dezavantajı var. beş numaralı Banu Çiçek. Mesafede iyi bir isim. Kısa mesafede şurada İstanbul'da bir otuz altı doksan iki yapmayı başarmış. Her ne kadar yarı sentetik bir pist olsa kısada bir otuz altı doksan ikiyi görmüş olması. Kısada da çok sorun yaşamayacağının bir göstergesi. Ama tabii ki genel performansı uzunda daha iyi yani genel olarak. Son koştu formda ve elli altı performansla geldiği için Jockey de kendisini tanıyor. Banu Çiçek şanslı isimlerden biri olur. iki numaralı Sakız Adası grubun en kaliteli isimlerinden biri. Tabii ki biraz inişli çıkışlı, sert rakiplerle de koştu. E, farklı pist ve mesafelerde denedi. Böyle olunca E, bir acaba oluyor benim kafamda yani. Farklı pist ve mesafeler. E, şimdi farklı bir şehre ilk, ilk kez geliyor. Kalitesiyle üstesinden gelebilir tabii ki. bir otuz sekizi var nemli pistte İstanbul'da. Yani derece olarak da ortalama bir görüntüde Murat Keçeci ile şans verilebilir. dört numaralı Benice Gülü, o da mesafedeki yarışları iyi olan bir isim. Kısada o çok sürati olmayan bir safkan ama genel istikrar ve performansıyla e, ortalama dereceleriyle koşuda söz sahibi olabilir. Ve dokuz numaralı Ceylan Mazen diyeceğim. Son koşusunda bir toparlanma var yani A formuna gelip kırk altı performans. Dereceleri bir otuz dokuzlarda, yani rakiplerin hatasını affetmeyecek gibi gözüküyor. İdmanda güzeldi. İyi de bir jokerle start alıyor. Dolayısıyla sürpriz şansı olabilir. üç, altı, beş, iki, dört, dokuz benim bu koşudaki sıralamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatı bülteni ekliyorum. İndirip inceleyebilirsiniz. İzmir bültenini de ekleyeceğim. Onu da indirip inceleyebilirsiniz. yüz elli beğeni gelirse yarın da iki bülten şeklinde devam edeceğiz. Belki iki video olur. Belli olmaz. Yani beğeni sayılarınıza göre ona bir karar veririm. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Aranızda abone olmayanlar varsa mutlaka abone olsunlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.